Take control.
Selam arkadaşlar, H T M L C S S derslerimizin dördüncü serisinden devam ediyoruz. Ee, şimdi yazdığımız kodları önce bir Atom'da açalım. Daha sonra internetten açalım. Şu an bu şekilde gözüküyordu. En son burada bırakmıştık. Şimdi size metin biçimlendirme özelliklerini göstereceğim. Nedir bu metin biçimlendirme özellikleri? Şöyle alt alta göstereyim size. İsterseniz bunları silelim. Kafanız karışmasın. Şunları silelim. C S S kısmını da silelim. Şimdi C S S kısmıyla hani biz yaptık ya, şöyle örneğin işte kalınlaştırma yaptık, renk verdik falan. Bunları H T M L kısmında yazacağız. Neyi sildik? Style'ı sildik. Evet. Buradan ana sayfa, şu başlığı da değiştirelim. Metin biçimlendirme özellikleri. Evet. Bu makale kısmını da siliyorum. Şimdi yazalım. Öncelikle ilk etiketimiz B etiketi. Bu B etiketi koyu metin yazar. Metni koyu yazar. Metni, metin koyu olacak yazalım. Metin koyu olacak. Kapatıyoruz. Göstereyim size. Şu şekilde metni koyu bir şekilde yazdı gördüğünüz gibi. Ee, ondan sonraki E M etiketimiz. Bu da e, vurgulanmış metin yapar. Metni vurgular yani. Kapatıyoruz. E M. Altına strong yapalım. Strong etiketi de güçlü. Yazdığımız metni güçlü yapar. Şöyle direkt yazalım. O zaten kapatıyor. Ee, güçlü metin. Güçlü ve önemli metin aslında. Önemli, güçlü metin.
Ee, şimdi şöyle bir fark var. Yani bu B etiketiyle gördüğünüz zaman zaten pek bir fark olmadığını anlayacaksınız. Şimdi bu B etiketiyle strong etiketi arasında şöyle bir fark var. Bu strong, strong etiketi e, S E O optimizasyonlu bir etikettir. Yani e, Google arama motorlarında sizin bu yazdığınız kısmı e, önemli kılar. B etiketine istinaden burası daha önemli olduğunu arama motorlarında belli etmiş olursunuz. Yani o yüzden eğer bir metinde bir kısmın önemli olduğunu belirtmek istiyorsanız bunu e, koyu olarak B olarak B ile belirtmektense strong ile belirtmeniz o metnin e, önemli olduğunu Google'a, yani arama motorlarına söylemiş oluyorsunuz yani bu kodla, strong koduyla. Ondan sonra italik yapmak için i etiketini kullanırız. Orada italik metin yapar. Daha sonra altı çizili metin yapmak için ins etiketi. Altı çizili metin. Daha sonra üstü çizili metin del etiketi. Sonra büyük metin yazmak için big etiketi. Küçük metin yazmak için small etiketi. Daha sonra e, önemli metin yazmak için onu sonra göstereyim aslında. Mark etiketini sonra göstereyim, daha iyi anlarsınız. Ee, şunu örneğin bu H iki O, işte x kare, bunları yapmak için nasıl yapacağız onları da göstereyim size. Ee, örneğin alt indis olarak geçiyor. Bu alt indisi diyelim ki H iki O'yu yapacağız mesela, alt indis olarak yapmamız lazım değil mi? H kare olmuyor çünkü. H iki O, H'ın ikisini sub'un içine aldığımız zaman, şu şekilde yaptığımız zaman bu H iki ikisi altında olacak. H iki O dedik mesela. O L etiketini açtı. H iki O olacak. Ondan sonra üst indis olması için de sub etiketini kullanacağız. Bunda x kare diyeceğiz diyelim ki. Sub etiketini kullanacağız. X kare.
Daha sonra e, adres öğesi için buraya adres yazabiliriz. Adresimizi gireriz. Daha sonra e, diyelim ki bir alıntı yapacağız. Alıntılayacak metini burada block quote içine gireceğiz. Şunun içine. Ee, bir lorem ipsum yazısı alırım. Ön şey yapalım. Buradan aldım diyelim ki lorem ipsum yazısını. Bunun alıntı olduğunu belli etmek için bu etiket içerisine giriyoruz bunu. Alıntı olduğu belli olsun diye. Bu uzun bir yazıydı mesela. Bu kısa yazıda da Q etiketini girmemiz, kısa alıntı metinlerde de Q etiketini girmemiz daha makbul olur. Örneğin birinin sözünü yazacağız. Ee, diyelim ki Atatürk'ün sözünü yazalım. Ordular ilk hedef ileri dedik. Kapattık. Başka şimdi bir de şey var. Markı da şurada göstereyim size. Örneğin şu kısmı biz e, sarı olmasını istiyoruz. Yani önemli olduğunu belirtmek istiyoruz. Hani defterde sarı kalemle, sarı fosforlu kalemle çizersiniz ya bir kelimenin üstünü. Bu da aynı öyle bir şey. E, mark etiketi. Bu kısmı sarı olarak çiziyor. Şöyle yapalım. Şuraya kadar alsın. Sarı olarak üstünü çiziyor. Önemli olduğunu böyle vurguluyor yani. Üstü çizili metini yaptık. Hepsini yaptık. Tamam. Bir bakalım. Evet, şimdi şöyle bir etiketimiz var. B R etiketi. Şu. Bu etiketle birlikte hepsinin arasında boşluk olacak arkadaşlar. Örneğin bunun buradaki metin bunun altına girecek. Buradaki bunun altına. Bir altta iki boşluk bırakıyor yani bu etiket. O etiketi de öğrenmiş olalım. Hepsinin arasına bırakalım, karışmasın. Daha düzgün görün. B R etiketi. Şurada değil. Daha sonra bir de şey yapalım bakın. H R etiketi var. Örneğin bu H R etiketi de düz bir çizgi çeker. Şu çizginin düz olduğunu düşün. Düz bir çizgi çeker. Yani burayla burasının arasına düz bir çizgi attık gördüğünüz gibi. Ee, şimdi bakıyorsunuz. Evet, metin koyu olarak vurgulandı. Burada B etiketi.
Burada metni vurgular. Metni vurguladı. Yani E M etiketi. İtalik metin italik yaptı. Strong güçlü yaptı. Altı çizili metin ins metni altı çizili yaptı. Del üstü çizili yaptı. Büyük metin big, small küçük metin. Gördüğünüz gibi indis burada sub etiketi, H iki O, x'in karesi için sub etiketi. Adresimizi girmek için burada adres butonu oldu. Diyelim ki adres girerek İstanbul Mahallesi otuz beşinci sokak Yaz, yazdık diyelim ki. Burada adresimizi bu şekilde gösteriyor. Ee, sonra burada yazdığımız makale var. Görüyorsunuz burada markla belirttiğimiz yer sarı üstü çizildi. Üstü sarı olarak çizildi. Böyle olmasının sebebi, buradan başlamasının sebebi bunun alıntılanacak bir metin olduğunu söylememiz için. Yani uzun ve alıntı bir metin olduğunu gösterdik. O yüzden böyle biraz ileride başlıyor ve yazı tarzı bu şekilde oluyor. Ee, kısa metin, kısa alıntılanmış metinde de bakın biz burada herhangi bir tırnak işareti yapmadım, yapmamamıza rağmen tırnak işareti oldu. Bir düz bir ters tırnak işareti. Bunun bir başkasının sözü olduğunu belirtmek için. Örneğin şöyle yaptık diyelim ki burada belirtiriz. Şu şekilde. Yani başka gösterebileceğim bir şey var mı? Bu kadar sanırım bu metin düzenleme etiketleri. Daha incelikleri vardır. Tabii ki bunlara da şey katarsınız. Bu H R'yi mesela düzenleyebiliyorsunuz class'larla falan. Onun dışında temel olarak bunlar. Bunları bilmeniz şu an için yeterli sizin için. Bunları not alabilirsiniz. İsterseniz size burayı da açıklama kısmına atabilirim. Gerçi kendiniz yazmanız daha iyi olacaktır. Yani biraz şey yapın, her şeyi hazır olarak kopyalamak pek de eğitici, öğretici olmuyor. Şimdilik bu kadar. beşinci seride görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.